Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi artık çok fazla ekran kayıt programı ve uygulaması bulunmakta. Özellikle bilgisayarımızın ekranını hem oyunlar için kaydetmek hem de arkadaşlar günlük işler için veya toplantılar vesaire için kaydetmemiz gerekebiliyor. Bunun için çoğunlukla da arkadaşlar O B S veya farklı türden ücretli veya ücretsiz programlar kullanabiliyoruz. Yalnız arkadaşlar biz bunu hiçbir program kullanmadan da yapabiliriz. Tamamen ihtiyacımız olan tek şey bir web tarayıcı. Web tarayıcı sayesinde arkadaşlar ekranımızı ve sesimizi, hatta kameramızı kaydetmemiz mümkün. Bunu yapabileceğimiz web sitesinin adı Screen App arkadaşlar. Şimdi bakın buradan pricing'e gelelim. Gördüğünüz gibi basic kısmı tamamen filigransız ve ücretsiz. Tek dezavantajı arkadaşlar yirmi dakika kayıt yapabiliyorsunuz. O da sign in olursanız bir Gmail adresiyle. Fakat arkadaşlar zaten bu yöntemi genellikle oyun için değil de günlük işlerde veya YouTube'a video hazırlayacaksanız kullanabileceğiniz bir yöntem. Bu arada lokalde bekletiyor, buluta da yüklemiyor arkadaşlar. Tek yapmanız gereken sign in olmanız. Şimdi isterseniz ana sayfaya tekrar geri dönelim ve buradan Get Started diyelim arkadaşlar. Bakın burada kameranızı da paylaşmak istiyorsanız Screen and Webcam'i seçmeniz lazım. Sesinizi de kaydetmek istiyorsanız arkadaşlar buradan mikrofonu seçerseniz, bakın buradan izin veri tıklarsanız burada mikrofonunuz gözükecektir. Burada tabii arkadaşlar bakın varsayılan mikrofon olarak hangisi gözüküyor? Hoparlör varsa onu seçmeyin. Mikrofon daha iyi ses kalitesi almanıza yardımcı olacaktır. Daha sonra bakın Share Your Screen'e basıyoruz. Bize diyor ki tüm ekranı mı, sadece bir pencereyi mi kaydedeceksin yoksa sadece bir Chrome sekmesini mi kaydedeceksin? Ben burada size tüm ekran üzerinden göstereceğim. Bakın paylaş diyorum ve arkadaşlar şuradan Start'a basıyorum. Daha sonra bakın bunu küçültüyorum. Diyelim ki arkadaşlar şöyle girdik. Masa üstümüzde geziyoruz ve arkadaşlar internette de dolaşabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Gördüğünüz gibi. Bu arada şunu gizleyebiliyorsunuz. Bakın şu şekilde. Orada görünmesini istemiyorsanız gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar kayıt almanız mümkün. Tamamen hareket olsun diye bunları yapıyorum. Şimdi tekrardan buraya geliyorum ve arkadaşlar stop'a basıyorum. Stop'a bastığımız zaman bizden bir feedback istiyor. Hiç gerek yok. Cancel diyorum. Bakın burada sil, taşı, kes, paylaş ve download diyor. Şimdi download'a bastığımız zaman arkadaşlar bize diyor ki lütfen indirmek için sign up, yani giriş yap diyor. Bu tamamen ücretsiz bir şey. Tıklıyoruz ve buradan bizden bir Google veya Facebook hesabı istiyor. Ben Google'ı kullanacağım. Şuradan bakın şu mail adresimi, bu tür şeyler için kullandığım mail adresimi giriyorum ve bakın böyle bir panel açılıyor karşıma ve videom buraya geliyor. Bakın lokalde şu an buluta da yüklemiyor. Yani herhangi bir serverda değil. Buraya geliyorsunuz, download'a basıyorsunuz ve indiriyor arkadaşlar sizin için. Şöyle hemen indirilenlere geliyorum. Gördüğünüz gibi şu arkadaşlar bakın. Şu dosyamız, hemen tıklıyorum.
Şu an gördüğünüz gibi video oynuyor arkadaşlar ve kaliteyi görebiliyorsunuz. F P S'i gayet iyi, otuz civarında olması gerekiyor. Oldukça yeterli. Ses kaydı alıyor. Evet, bu şekilde bunu kaydettik arkadaşlar bilgisayarımıza. Tek sıkıntı bakın WebM. Yani WebM formatı arkadaşlar. Bazen YouTube'da kabul ediliyor mu şimdi hatırlayamadım. Fakat bunu değiştirmek isteyebilirsiniz. Bunu değiştirmek de aslında çok kolay. Buraya WebM to arkadaşlar M P dört yazın. Buradan dosyanızı seçin ve bakın zaten M P dört seçili. Convert demeniz yeterli. Öncelikle bu web sitesine upload ediyor. Daha sonrasında da bunu buradan indirip kullanabiliyorsunuz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Bu şekilde ekran kayıtlarınızı bilgisayarınıza herhangi bir program indirmeden rahatlıkla halledebilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.